Merhabalar arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda köpekler hakkındaki büyük şehir efsanelerinden biri olan köpeğin tüyünü yuttuğumda vücudumda kistler oluşur, tüyünü yuttuğum zaman akciğerime saplanır, enfeksiyon kaynağı olur gibi şehir efsanelerinden bahsedeceğiz. Bunun gerçeklik payı var mı, yok mu? Aslen bu olgu nasıl? İnsanın vücudunda köpekten kaynaklı kist nasıl oluşur? Onlardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz özellikle yeni çocuk sahibi olmuş olan çiftlerin aileleri, ebeveynleri bu konuda ciddi anlamda baskı yaparlar. Eğer evde bir köpek varsa çocuk açısından tehlikeli olacağı ve birçok örnekler verilir. İşte bizim bir akrabamız vardı, köpeği vardı, tüyünü yuttu, kist oldu falan falan gibi. Şimdi bir kere köpeğin eğer sağlık kontrolleri düzenli olarak yapılıyorsa, paraziter mücadelesi düzenli olarak yapılıyorsa böyle bir ihtimal söz konusu değil. Aslen olgu şu şekilde: köpeğin tüyünden kist oluşmuyor arkadaşlar. Esas olgu köpek vücudu içerisinde çevrimini sağlayan Echinococcus granulosus denilen bir parazit buna sebep oluyor insanda. Zoonoz bir hastalık, yani insana bulaşabilen bir hastalık ve köpekler ara konakçılardan bir tanesi. Esasen bu parazitin çevrimi nasıl şekilleniyor, köpeğe nasıl geliyor ve köpekten insana nasıl bulaşıyor? Bu konu üzerinde durmak istiyorum. Birincisi, Echinococcus granulosus kırsal bölgede çift tırnaklı hayvanlar, yani büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda bulunuyor ve kırsal bölgelerde kesim sonrasında kullanılmayan yerler akciğer gibi ve bazı iç organlar atılıyor veyahut da gömülüyor. Tabii o çevrede başıboş dolaşan köpekler tarafından bu iç organlar çıkartılıyor. Gömülü olanları kazarak çıkartıyorlar veyahut da atılmış olanları yiyorlar. Yedikten sonra parazit ikincil sürecini köpek içerisinde oluşturuyor ve köpek de ergin forma geldikten sonra yumurtluyor. Ve köpek dışkıladığı zaman, yani kaka yaptığı zaman bu yumurtalar kakanın üzerinde toprağa düşüyor ve rüzgarla birlikte alçak ekinlerin üzerine, alçak bitkilerin üzerine rüzgarla birlikte taşınıyor. Ve alçak bitkilerden kasıt nedir? Domates, maydanoz, roka, marul gibi özellikle bodur olan bitkilerin üzerine e, bu parazit yumurtalarının gelmesi çok daha kolay hale geliyor ve bu şekilde parazit yumurtasını biz de restoranlara gittiğimiz zaman ya da dışarıda yeşillik yediğimiz zaman ya da evimize aldığımız salata malzemelerini iyi yıkamadığımız zaman bu yumurtaları alabiliyoruz ve bundan sonra da parazitin üçüncül çevrimi insanın vücudunda şekilleniyor ve kistler bu şekilde oluşuyor. Yalnız burada bir dipnot vermek istiyorum. Birincisi, bütün yumurtalar aktif pozisyonda değil. Yani yumurta, her yumurtadan kist oluşacak diye bir kaide yok ve diğer tabii ki önemli olan nokta, evde düzenli muayeneleri yapılan, sağlık muayeneleri düzenli yapılan ve düzenli olarak parazit ilaçlamasına tabi tutulan köpeklerde zaten böyle bir şeyin olma ihtimali yok. Nasıl yok? Örneğin birçok hayvan sahibi köpeğini kuru mamayla besliyor. Kuru mamalar zaten ısıl işlemden geçirilerek yapıldıkları için bu tip parazit yumurtalarından ari, denatüre olduğu için parazit yumurtaları zaten kuru mamayla bunu alma ihtimali yok. Yani köpeğinizin ekinokok parazitini alabilmesi için Çiğ besleme yapıyor olmanız gerekiyor ve genellikle de iç organ kullanıyor olmanız gerekiyor. Mutlaka köpeklerine çiğ besleme yapan insanlar da vardır ama eğer düzenli olarak bu ekinokok kistinin çevrimine bağlı olarak ilaçlama yapılıyorsa, yani parazit için, iç parazitler için tablet kullanıyorsa köpeğiniz düzenli olarak zaten eradike etmiş oluyorsunuz. Yani ekarte etmiş oluyorsunuz parazit problemini. Ve bu dediğim gibi köpeğin tüyünün ağzınıza kaçmasıyla oluşan bir şey değil. Köpek kakasını yaparken parazit yumurtaları da anüsün kenarına sıvanabiliyor ve bu da köpeğin vücudundaki diğer tüylere geçebiliyor ve sevme esnasında yumurtaları alma şansınız olabiliyor. Ama bu çiğ beslemeye tabi tutulan ya da paraziter mücadeleleri yapılmayan köpekler için geçerli. Dünyada bu konuda yapılmış olan bir takım istatistikler var. Yani vücudundan ekinokok kisti operasyonla uzaklaştırılmış insanlar arasında yapılan istatistikler neredeyse yüzde seksene yakınının hayatının hiçbir evresinde evcil hayvan beslemediği, yani kedi ya da köpek beslemediği halde ekinokok kistini aldığını gösteriyor. Diğer geriye kalan yüzde yirminin ise kendi köpeğinden ya da beslediği hayvandan aldığı tamamen soru işareti. Dolayısıyla bunu biz bir şehir efsanesi olarak kabul ediyoruz. Tabii ki köpekten parazit alınmaz mı? Ekinokok kisti alınabilir. Ama düzenli sağlık kontrollerini yaptırdığınız, parazitler mücadelesini düzenli yaptığınız, özellikle kuru mamayla beslediğiniz ya da ısıl işlemden geçirilmiş besinlerle beslediğiniz köpeklerde bunun olma olasılığı çok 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 düşük. Ama bunu şehir efsanesi dedirten bize nedir? Tüyün kendisinin kist yaptı. Hayır, tüy yapmıyor kisti, parazit yumurtası kiste sebebiyet veriyor. Dolayısıyla biz tıpkı insan saçı veyahut da insan tüyünü de yutsak sindirim sistemimize nasıl atarsak, köpek tüyünü de yutarsak sindirim sistemimizle bu tüyleri atarız. Yoksa bu tüyü yutarak vücudumuzda herhangi bir yere saplanması, orada kist oluşturması falan gibi bir tehlike söz konusu değil. Hep aynı örneği veririm. Yaklaşık yirmi dokuz otuz yıldır köpeklerle çok girift bir ilişkim var. Bunca zaman içerisinde eğer bende böyle bir kist oluşumu olmadıysa bana kalırsa kimse de böyle bir ihtimal söz konusu değildir. Tabii ki hijyene dikkat etmek, köpeklerin sağlık kontrollerini düzenli olarak yaptırtmak ve paraziter mücadele, özellikle çocuğu olan aileler için, küçük çocuğu olan aileler için söylüyorum, düzenli olarak paraziter ilaçlamalarının yapılması gerekiyor. Bu da çok kolay. Veterinerinizle yapacağınız ziyaretlerle veterineriniz size zaten düzenli olarak hangi aralıklarla köpeğinizi getirmeniz gerekli olduğu, paraziter ilaçlarını ne zaman vermeniz gerekli olduğu konusunda sizi uyaracaktır. Bu süreçlere dikkat eder ve uyum gösterirseniz köpeğinizle birlikte ev içerisinde tüyünü de yutsanız, ki bu fizyolojik bir olay, köpekler de tabii ki insanlar gibi tüy döküyorlar ve bütün vücudu kıllarla kaplı bir canlının tüy dökmemesi gibi bir ihtimal zaten söz konusu değil. Bunları yutsanız bile sindirim sisteminize atarsınız. Önemli olan çiğ besleme yapanların, çiğ olarak köpeğini besleyenlerin paraziter mücadeleye daha fazla dikkat etmesi. Çünkü çiğ beslemede ısıl işlem söz konusu olmadığı için ister istemez köpeğin bu parazit yumurtasını alma ihtimali çok daha kolay. Şey, paraziti alma ihtimali daha kolay. Buna bağlı olarak da insan için tehlike oluşturması daha kolay. Ama parazit ilaçlamalarına düzenli dikkat ettiğiniz takdirde çiğ besleme yapılan bir köpekte de aynı şekilde sağlık açısından handikaplı bir durum yaşanmaz. Dolayısıyla hani bu sebepten ötürü özellikle yeni çocuğu olanlar endişe duymasınlar. Tam tersi evinizde bir köpek ya da kedinin olması, çocuğu olanlar için söylüyorum, bir çocuğun gelişiminde hem sağlık hem mental gelişiminde son derece olumlu etkisi vardır. Şunu özellikle belirtmek isterim. Köpek ya da kedi çocuğu eser miktarda mikroplarla tanıştırır. Ve buna bağlı olarak da çocuğun immün sistemi çok daha kuvvetli hale gelir. Biliyorsunuz immün sistemin defans oluşturması ancak mikroorganizmalarla veyahut da virüslerle tanışmasıyla mümkün. Eser miktarda olduğu takdirde vücut buna bir bariyer, bir önlem oluşturuyor. Karşılaşmadığı takdirde de tam tersi çok hassas ve narin bir vücut yapısı oluyor çocuğun. Bu tabii ki olayın psikolojik destekleme tarafından hiç bahsetmiyorum. Çünkü bir canlıyla birlikte bir bebeğin büyümesi, bir çocuğun büyümesi, bir köpekle ya da kediyle çok daha büyümeyen çocuklarla, yani yalnız büyüyen çocuklardan çok daha rahat bir mental algısı, çok daha özellikle ahlak, ahlaki anlamda sorumluluk sahibi olmak, vicdanlı olmak gibi kavramların çok daha kolay gelişmesi, paylaşım gibi duyguların çok daha kolay gelişmesine sebebiyet veriyor ve ruh haline tabii ki pozitif etkileri saymakla bitmez. Biliyorsunuz bir köpeğe dokunmak bile nabız atışlarınızın rahatlamasına sebebiyet veriyor. Ki düşünün, bir çocuğun bir köpekle paylaşım içerisinde bulunması çok daha anlamlı etkiler yaratacaktır. Ve yine şu örneği vereceğim. Ben bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Benim çocukluğumda çocuklar sokaklarda vakit geçirirlerdi. Sokaklarda oynarlardı. Ben hiç alerjik bir arkadaş hatırlamıyorum ama şimdiki yeni nesile baktığınız zaman doğru düzgün sokaklarda oynamadıkları için birçok çocukta her şeye karşı alerji şekilleniyor. Bu da alerjenlerle tanışmamakla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Buna bağlı olarak en azından evinizde bir canlıya yer verirseniz, bir köpek, bir kedi, bir kuş gibi bir canlıya yer verirseniz hem çocuğunuz için, sağlığı için olumlu bir adım atmış olacaksınız, hem de mental gelişim ve ruh hali için olumlu bir şeyler yapmış olacaksınız. Ekinokok kisti konusunda da üstüne bastırarak söylüyorum, kisti oluşturan parazitin kendisidir. Hiçbir zaman köpeğin tüyü kist oluşturmaz.